Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Bakalım Mayıs ayında sizi nasıl enerjiler bekliyor? Söz sende Alaittin.
Evet, teşekkürler. Merhabalar Oğlaklar, hoş geldiniz. Şimdi hep söylüyorum, bir önceki aydan bir akrep enerjisinden bir dolunayımız oldu Akrep Burcu'nda ve oradan bir enerji akışı var size. Bunun biraz etkileri devam ediyor 8 Mayıs'a kadar. Ardından Boğa Burcu'nda bir yeni ayımız olacak ve daha sonra Yay Burcu'nda bir dolunayımız olacak. Şimdi size bunların etkilerine biraz baktığımda uzun bir dönem, yani yaklaşık bir aydır sosyal çevrelerinizden biraz uzak kaldığınızı tahmin ediyorum. Bir takım sebeplerden, arkadaşlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan uzak kaldığınızı düşünüyorum. Ama bunun bir takım sebepleri olabilir ve bu sürecin 10 Mayıs'a kadar devam etmesi muhtemel. Ama arkasından hemen sosyal çevrelerde daha çok zaman geçireceğiniz, hatta belki kısa mesafeli bir takım aktiviteler yapacağınız, planlayacağınız, daha çok görünür olacağınız bir dönemde olacak Mayıs ayı içerisinde. Buradan Mayıs ayının geneline biraz baktığımda benim aklıma gelen ve önüme gelen, kafamı da kurcalayan aslında sizin Mayıs ayının genelinde biraz kafa dağınıklığınızın olacağını düşünüyorum. Ne kadar hani böyle kısa, belki de o kafa dağınıklığı için bu görünür olma, ortaya çıkma, vakit geçirme gibi planları yapacaksınız. Ama Mayıs ayının geneline baktığımda bir duygusal bağlamda böyle bir kendinize dönüksünüz ve biraz da kapalılık olabilir. Buna biraz dikkat etmenizde fayda var. Ama Mayıs ayının sonuna doğru bu enerjilerde biraz azalma olacak. Size benim en çok Mayıs ayında eğer bu duyguları yaşayan özellikle oğlaklar için söyleyeceğim şey, biraz içe dönün ve bir meditasyon çalışmasını yapın diye tavsiye edebilirim. Çünkü ruhun da dinlenmeye ihtiyacı var. O yüzden de özellikle 23 Mayıs'ta gerçekleşecek yay dolunayı bunu biraz işaret ediyor sizler için. Bu sebeple eğer duygusal bağlamda bir miktar gelgitler yaşıyorsanız veya yaşadığınız bir takım olayların etkisi devam ediyorsa, onun için en güzel sağaltma yolu biraz içe dönüp meditasyon yapmaktır. Sevgiler, hoşça kalın.
Sevgiler, hoşça kalın.